Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu girişimcilerin e, çalışma e, yerleri veya şöyle diyelim, girişimcilerin e, girişimciler e, nerede çalışabilir ya da vergisel yönden e, ya da konum yönünden ya da e, işte güzel yönden neresi katkı sağlayabilir? Yani bu da teknokentlerden ve e, diğer firmalardan bahsedeceğiz. Teknokentlerin ya da diğer Ar-Ge merkezlerinin e, girişimcilere katkısı var mıdır? Başlığı böyle bir yapabiliriz, böyle bir sunabiliriz. Teknokentlerde bulunmanın, Ar-Ge merkezlerinde bulunmanın, e, buna benzer bir yerde bulunmanın girişimcilere katkısı var mıdır? Başlığı bu şekilde atabiliriz. Evet arkadaşlar, teknokentlerde bulunmanın artısı şu. Diyelim burada Teknokent'te bir yer tuttunuz. Size vergide belirli bir indirim ve personelin S S K'sında belli bir indirim var. Bir de adres. Atıyorum Bıdı Bıdı Üniversitesi Teknokent'indeyiz. Ya da Bıdı Bıdı yerin Ar-Ge merkezindeyiz. Adres belli, e, etiket belli, marka adı altında e, küçük işletmenizi büyük olarak göstermiş oluyorsunuz. Bu yönden güzel ama bunu ilk başta yapmamanız, ileriki günlerde yapmanız tavsiyem. Yani ilk başta yaparsanız maliyetleri kaldıramayabilirsiniz. İlk başta yapmayın, o yüzden daha sonraları yapın. Şimdi değil. Başlangıç aşamasında değil. İleriki seviyelerde buraları geçebilirsiniz. Ama şimdiki seviye olmaz. Yani şimdiki seviye dedim, hiç para kazanmamışsınız. Girişimcilik ve startup'ın büyüsüne kapılmışsınız. Ee, ve böyle yerlerden e, bir giriş almışsınız. Hiç boşuna e, şey yapmayın. Yani girmeyin bu şeylere. Yani e, bu yerleri daha sonra düşünün. Ar-Ge merkezleri ya da böyle bir yarışma yapıldı. Dediler ki altı ay bedava ya da on iki ay bedava. O zamana kadar mentor desteği var, çalışma desteği var. Bir sürü destek sağlamışlar. Buna eyvallah. Bunu da girmek güzel bir şey. Girmemenin yani girdikten sonrası da sıkıntı. Yani girdiniz, bu şeye alıştınız. Alıştıktan sonra yani bu şeye alıştınız. Alıştıktan sonra diğer e, iş hayatındaki e, şeye de devam etmeniz sıkıntılı. Yani o da bir sıkıntılı oluyor.
Yani Ar-Ge merkezine girdiniz, altı ay ya da on iki ay bir destek aldınız ve burada e, mentor desteği, bunların desteği, çeşitli e, internet, e, teçhizat e, desteğiyle birlikte bir işletme kurdunuz ya da bu desteklerle birlikte bunların da desteğiyle e, bir girişimciliği belli bir aşama getirmeye çalışıyorsunuz. İşte altı ay ya da on iki aylık süre bittiği zaman ne yapacaksınız? Bunlara alışmışsınız. Bu şeyler sizde var, alışmışsınız yani biliyorsunuz. İşte burada bir moral bozukluğu başlar. Eğer bunun sürenin sonucunda bir ivme yakalayamazsınız, hop en başa döneceksiniz. Yani denizden çıkacaksınız, karada e, balık susuz kalacak. Buradaki şeyi de kaldırabilmeniz lazım. O yüzden Ar-Ge merkezlerine ya da Teknopark'taki yerlere gidişiniz ya da oradaki planınız daha sonra olsun. Yani ilk başta sizin amacınız e, bir para kazanma, bir e, para kazanmak için şeyiniz olsun. Yani bir, bir hevesiniz olsun. Yer, yer daha sonra olur. E, yani bu gibi yerlerin sıkıntısı bu. E, ilk önce güzel gelir ama ondan sonrası ne olacak? Ondan sonrasını bilmiyorsunuz. İşinizin durumunu bilmiyorsunuz. Yani güzel mi gidecek, kötü mü gidecek? Hadi gittiniz, e, girdiniz. E, ondan sonra ne olacak? E, ayrıldınız. Sudan çıkmış balığa döndünüz. Kolay kolay bir şey yapamayacaksınız. Ya da yaptınız, çok paranız gidecek. Benim şeyim buna alışmadan, buna alışmamanız. Yani buna alışırsanız bu ucu biraz kurtaramayabiliriz. Ama alışmazsanız, küçük başlarsanız, mesela böyle yerler değil de özel paylaşımlı ofis olan yerler var mesela. Oralarda çalışırsanız daha baş, iyi başlangıç yapmış olursunuz. Yani gelirinizi giderinizi bilirsiniz. Ne kadar kazanacağınızı, ne kadar içeceğinizi de bilirsiniz. Ee, ne yapacağınızı da bilirsiniz. Bu şekilde ilerlememiz bana göre daha mantıklı, daha güzel olur. Ee, buralardan e, yani siz bilirsiniz. E, buraların size katacak olacağım manevi şey var. Mesela nerede işleriniz nerede? Teknokent'te. Nerede? Ar-Ge merkezinde. Manevi olarak katabiliyor. Çok güzel. Yani, ama başarı olarak katmaz. Sadece bir ortamda ya da bir yerde sizin ne olduğunuzu, yani işiniz nerede? Burada Teknopark. Oh ne güzel. İTÜ Teknopark'ta. Çok güzel. Ya da Y T U Teknopark'ta. Çok güzel. Ama size bir etkisi, bir şey yok. Oo, Yani bir faydası yok. Olmadı, olmaz da. Yani ben kendi işimden biliyorum. Ben kendim giremedim. Çoğu Ar-Ge merkezlerine, teknoparklara başvurduk, giremedik. Bunun da başvuran, benim işimi yapıp da başvuran kişiler girdi, altı ay sonra çıktı. Çıktıktan sonra ne olduğunu, ne yaptığını yani bilmiyorum. Biraz zor yani, güzel ama e, sıkıntılı. Yani insanın moralini bozan şey. İlk başı çok güzel ama sonrası insanın moralini bozan bir şey yani. Çünkü moralin çok bozuluyor. O iş ilerlemeyince, o işten dışarı artılınca, dışarı katılım sağlayınca. E, girişimcinin zaten moralinin bozuk olmaması lazım. Girişimci e, bir şeyleri düşünüp bir şey üretmesi, bir şey ilerletmesi lazım. Yani başarılı olması için bu gibi şeyleri düşünmemesi lazım. Ve kesinlikle sizin şeye ihtiyacınız yok. Yani bir statüye bir ihtiyacınız yok. Yani böyle bir başarılı olayım şey şey statüsüne ihtiyacınız yok yani. İşiniz nerede dediğiniz zaman bir yerde Teknokent'te demenize gerek yok. Yani bu, bununla şey yapmanıza gerek yok yani. Ee, Startup House'un önünden geçiyoruz şu anda. Y T O'nun. Yani çok güzel, çap çaplı bir bina yapmışlar. Startup House demişler. Çok güzel. Yani bu tarafı güzel. Yani bu tarafı e, inanın e, psikolojik olarak da e, şey yani güzel şey veriyor. E, bir katkı sağlıyor. Bir gaz veriyor yani. Gaz durumu oluyor. Ama işinize etkisi yok. Yani yani orada durduğunuz zaman siz bir işten bir şey alamıyorsunuz. E, alamazsınız yani bir işten. Yani böyle bir ya orada duruyorsun da para kazanıyorsun. Para kazan yani. Bunu alamazsın yani. Ee, ne demek istediğimizi anlamışsınızdır. Yani iş yapan firmalar sizin Teknokent'te durduğunuza yüzde beş bakar yani. Diğeri bu işi yapabilir mi? Bakacak mı? Bu işte ne kadar şey. Oradan siz yani bir topluluğa girdiğiniz zaman ya da bir ortamda Teknokent'teyim diye hava atacağınıza ya da böyle bir şey olacağına siz direktmen e, yani işinizin e, şeyi olun, e, işinizi yapın, işinizi güzelce yapın. Yani oradan e, daha başarılı olursunuz. Yoksa kesinlikle e, yani bir şey yok. Yani bir e, bunun e, artısı falan illaki vardır. Vardır ama inanın yok. Yani Teknokentlerde ya da Ar-Ge merkezlerinde ya da böyle yerlerde. Ama paylaşımlı ofiste çalışırsanız e, onun gideri, geliri, <clears throat> her şey belli. Başınıza şey açmaz. Çalışma ortamı da güzel.
Kolay gelsin. Evet, şu anda Teknokent'ten çıktık. Startup House, Y T U Teknokent. Evet arkadaşlar, yani girişimcilikte e, büyüye kapılmayın arkadaşlar. Yani girişimcilik ve startup ekosistemin e, yatırımcılar, mentorcular ve kendi aramızda yani bu ekosistemde böyle bir e, hava seziyoruz. Yani C E O mesela işletmenizi kurdunuz. Kimsin etiketin altına C E O yazıyorsun. Ya sen kimsin arkadaşım? Yani C E O ne demek? Yani bir kişi ya da üç kişi yönetiyorsun, C E O mu olacaksın yani? Yapmayın. Böyle etiketler kullanmayın işte. Bu da bir etiket. He, bu etiket size lazım olmayacak mı? Günün birinde lazım olacak ama şimdi değil. İlk başlarda değil. Daha sonraları lazım olacak. Hatta kendinize güven olduktan sonra, para kazandıktan sonra buralar sizi kendi bünyenize katacak. Katması için elinden gelen her şey yapacak. Orada merak etmeyin yani. Ama e, buraların çalışma şekli böyle. Yani e, tamam, vergide destek var ama Teknokent'te bir kira var. Yani dışarıdan daha pahalı. Tamam, olanaklar güzel, imkanlar güzel. Çalışma ofisi, al beni çalış. Burada dünyayı bile fethedersin. Çok güzel. Ama aidatı da var, kirası da var. Tam o imkanları kullanıyorsun, o güzellikleri yaşıyorsun. Hele on beş tane elemanın varsa buraya geldiği zaman o yani iş hayatının en böyle prestij noktası, en başı. Ama girişimciliğin başındaysanız, gelir ve gider dengeniz daha korunmamışsa, bir de yatırım almışsınız, burada tavsiye etmeyin. O yatırım paralarını çarçur etmeyin. Buraya para kazandıktan sonra kendi ayaklarınızın üzerinde durup buradaki giderinizi kendi ayaklarınızın üzerinde verdikten sonra gelin. Yoksa burada çalışmak kötü demiyorum. Kesinlikle. İTÜ Teknokent'te kaldım dört yıl. O kadar çok güzel verimli, o kadar çok güzel bir ortamı. Şu anda tek, Yıldız Teknik Üniversitesi'nin Teknokent'inden de geçtim. E, Startup House denen bir tabelanın altından da geçtim. Yani burayı gören, tabelayı gören, ortamı gören zaten insanın girişimcilik yapısı var. Startup firması kurası var. Yani e, ortam böyle. Ama e, işin görünmeyen tarafı nedir? E, hayat devam ediyor. Hayatın ihtiyaçları devam ediyor. Ve bu ihtiyaçları e, kazanmış arkadaşlar. Geçmiş olsun. Hmm. Demin buradan geçmedik. Allah yardımcılar olsun.
Evet, tekrar gelelim videomuzun konusuna. E, buralarda çalışmak güzel. İnanın yani bir eleman şu dışarıda gördüğünüz yerde şu an geçiyorum. Güngören'in e, sanayi sitesinin önünden geçiyorum. Eve doğru gideceğim. Sol tarafımda fabrikalar var. Ben kötülemek için demiyorum. Bilmiyorum bu arka taraftan görüyor musunuz? Ya da ben size tarif edeyim. Şu anda geçiyorum fabrikalar. Fabrikaların önünden geçiyorum. Sağ tarafım Güngören, sol tarafım Güngören, sağ tarafım Yıldız Teknopark'ın bir bölümü. Şimdi sol tarafta bir insanın gelip işine bir gidesi var. Bir de Yıldız Teknik Üniversitesi'nin içine giriyorsun, işine koşası var. Bak, anlatırken bile heyecanlanıyor insan. Oradan iki tur attım arabayla. Yeşillik, temiz. Ve herkesin orada dilinde iş var, güç var, başarı var. Buraya gel, maddi sıkıntı var. Kimse burada düzgün konuşmuyor, seni alaşağı eder. Yani e, kötülemek için demiyorum. Bakın ben de böyle yerlerde çalışıyorum. Ben de teknik üniversitede dört yıl çalıştım. Ondan sonrası yani acip acip, yani acip demeyeyim yani bu ortam böyle. Ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Yani büyüye kapılmayın. Yani günün sonunda buranın kiraları, vergileri, buranın sağladığı imkanları siz ödüyorsunuz. Ya da yatırımcının parası ödüyor. Ama sonuçta siz ödüyorsunuz. Dolayısıyla o para biter. O para bitince girişimcilik de biter. Bizim buradaki maksadımız ne? Girişimciliğe atılmışsın. Girişimci demek dünyayı değiştiren demek. Dünyayı değiştireceğim diye bir fikir bulmuşsun. Buna herkesten cesaret etmişsin. Bir fikir atıp bir şey başlamışsın, adım yapmışsın. Burada kendinizi duraklatarak ilerlemeniz. Yani ikinci kata çıkacaksınız. İkinci kata sadece Süpermen zıplayarak çıkar. Ben çıkamam. İşte şu yanımızdaki bayan da çıkamaz. Şu ileride giden öğrenciler de çıkamaz. Şu solumuzdan geçen bizim komşular da çıkamaz. Ya böyle kanadımız yok. Süpermen çıkar ama. Batman de çıkar. Başka aklıma gelmiyor. Bizim çıkabilmemiz için mühendisler, yani Türk mühendisleri ya da yabancı mühendisler de olabilir. Tabii ilk merdiveni kim buldu bilmiyoruz ama mühendisler merdiven bulmuş arkadaşım. Merdiveni diyor ki ya çift çift çık ya tek tek çık. Asansör konusuna hiç gelmiyorum. Ya tek tek çık ya çift çift çık. Ama merdiven çık.
He, e, benim kanatlarım var. Birden iki ya da direkt ikiye uçacağım diyorsan Süpermen yani, yani o da değiliz. Bakın bir ikinci kattaki eve çıkabilmek için bile e, merdiven kullanıyoruz. Ya da iki kat iki kat çıkıyoruz. Mümkün değil. Birinci kata oradan ikinci kata iki saniyede çıkalım. Bunu ancak Süpermen, yani dizilerden gördüm, Süpermen yapabiliyor. Ötekiler yapamıyor. Yani işletme kurunca da merdiven merdiven de değil. Basamak basamak da değil. Bakın o basamakların arası bazen yirmi santim bazen otuz santimdir. Santim santim ilerlemeniz lazım. Santim santim. Nokta.